Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ihracat oranı, piyasa değeri ve öz varlık karlılığı yüksek şirketler sıralamasında bir numara olan Ford Otomotiv Sanayi AŞ hisse senedini birlikte inceleyelim. Hissemizin grafiğine baktığımızda artış trendi görünmekte. 26 Mayıs'ta başlayan artış trendi %62 bir getiri sağlamış. Şimdi 35 günlük bir doğrusal regresyon kanalı çizelim. Gördüğünüz gibi bu kanalda hisse senedimiz alt kanala yaklaşmış ve ben beyaz çizgilerle bir flama çizdim. Flama formatı oluşmuş. Flamayı kırmış. 828.2'de flama formatlarında direği kadar yukarı gitmesi beklenir. O da 918.8 noktasına geliyor. %10.9'luk bir artış potansiyeli demek oluyor. Şimdi diğer incelemelerimizi yapalım. QQRS'yi alım potansiyeline bakalım. Hissemiz güvenli bölgede mavi çizgilerle artan trendi devam ediyor gördüğünüz gibi günlükte. RSI'sine bakalım. RSI de güçlü bölgede alttan keserek geliyor. Sinyal ne açmış ona bakalım. Alım pozisyon açmış mı sistemimiz? Evet, sistemde long pozisyon açmış. Ne zaman açmış ona bakalım. 27 Haziran'da long pozisyon açmış ve 9.37'lik bir getiri sağlamış 14 Temmuz'a kadar. Hissemizin önünde %10.9'luk kısa vadede 918.8'e gelme potansiyeli mevcut. Göründüğü gibi olumsuz bir durum gözlenmiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz analizlerin devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın videomuza. Teşekkür ederim. İyi günler.